Merhaba. Bugün sizlere Sony'nin SRS-NB10 Yaka Hoparlörü, ense, boyun hoparlörü dediğimiz bu modelini tanıtmak istiyorum. Neden böyle bir şey almaya, neden böyle bir cihaz almaya niyetlendim? Aslında uzun toplantılarda herkes gibi ben de işte bir kulaklık kullanıyorum. İyice de bir kulaklık, işte ses kesme özelliği var. Dışarıdan sesleri almıyor ama uzun saatler süre kulağın üzerine yaptığı baskıyı bu şekilde kullanırken oldukça şu yüzeyde ağrı yapmaya başladı kulaklarıma ve bir çözüm aradım. Öncelikle Bose'nin bir benzer boyun hoparlörüne denk geldim. Fiyat araştırmasına girince de oldukça tuzlu. O günün rakamları şu anda kaç para bilmiyorum. 9-10 bin liralar civarında bir boyun hoparlörü karşıma çıktı. Gerçi çok methediliyordu. Ses kalitesinden çok aşırı derecede iyi olduğu söyleniyordu. Fakat mecburen daha ekonomik olan, ucuz olmamakla birlikte işte kıyasladığınızda bu Bose'nin boyun hoparlörü 9-10 bin liralar civarındayken Sony'nin SRS-NB10 modeli 2500 lira civarındaydı. Ve yetkili satıcısı dışında Türkiye'de Sony'nin yetkili satıcıları dışında pek satılmıyor. Yetkili satıcıya doğrudan ulaşıp aldığım bir ürün. Artılarını ve eksilerini sizlerle paylaşacağım. Çünkü belki bu tarz ürünleri almak isteyen ya da bu tarz ürünlerin nasıl çalıştığını anlamak isteyen arkadaşlara faydalı olabilir diye düşünüyorum. Öncelikle inovatif bir ürün, onu söyleyeyim. Son derece hafif, 80-90 gram civarında, şöyle hiçbir ağırlığı olmayan, malzemesi işte plastik civarında, ele gelmesi, hissiyatı oldukça iyi. Arkasında böyle bir sanıyorum hoparlörün oluşturduğu basıncı dışarı vermek için delikleri var. Ön tarafındaysa burada gördüğünüz gibi bir kumaş kaplı hoparlör yüzeyi söz konusu. Açma kapama tuşu sağ tarafta, şöyle göstermek gerekirse görebiliyorsunuz. Buradaki tuş açma kapama tuşu. Bu tuş mikrofonu geçici olarak devre dışı bıraktığınız mute tuşu. Şurada da şu anda açık olmadığı için bir LED ışığı var. Açılınca yeşil, sarı ve mavi yanıyor farklı fonksiyonlarda. Sağ taraftaki kontroller bunlar. Sesin kontrol edildiği artı ve eksi, sesi arttıran ve eksilten tuşlar bunlar. Bu da uzaktan işte bir aramayı kabul etmeniz, reddetmeniz ya da Bir medya parçasını durdurmanız, tekrar çalıştırmanız için size verilmiş bir fonksiyon tuşu. Yine aynı şekilde sağ tarafta bir USB-C şarj girişi var. Şöyle görebiliyor musunuz? Evet. USB-C şarj girişinden kablosuyla beraber geliyor. Herhangi bir USB adaptörden, USB-C adaptörden bunu şarj edebiliyorsunuz. Yaklaşık 1,5-2 saat arasında şarj oluyor ve 22 saat, ben daha hiç 22 saat boyunca dinlemedim ama 12, 13, 14 saatleri çok rahat geçtim. Çünkü günlük toplantılarımda kullanıyorum. Özellikle uzaktan bağlantılı toplantılarda kullanıyorum. Dediğim gibi mikrofon şurada gördüğünüz delik. Çok kötü bir ses kalitesi yok ama zaman bağlantıdan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ya da cihazın pili işte %100 seviyesinden %40'lara, %20'lere indiğinde özellikle Zoom ve WhatsApp üzerinde görüntülü görüşme yaparken ses kalitesinin son derece kötü hale geldiğini keşfettim. Hatta burayı keser, videonun bu bölümüne sesin nasıl olduğunu daha başka bir kayıtla, ses kaydıyla göstermeye çalışırım.
Şekilde bir bozulma oluyor. Zaten dinleme kalitesi çok kötü. Yani eskiden pilli radyolar vardı, belki bir hatırlarsınız. El radyoları küçücük, avuç içi kadar. İşte ondan çıkan ses gibi bir ses kulağınıza geliyor. Son derece metalik, hiçbir doygunluğu olmayan.
Şu anda normal kaydettiğini düşünüyorum. Birkaç kere denedim. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Umarım şu anda da ses kalitesi iyidir. Dediğim gibi inovatif bir ürün. Gün içerisinde işte 90 gramlık bir şeyi boynunuza taşıyorsunuz. Tabii burada <laughs> alışık olmadığınız bir şey var. Bundan kaynaklı olarak zaman zaman ağrı değil ama orada böyle bir huysuzluk hissedebiliyorsunuz omuzlarınızda. Bir şey sizi böyle sarıyor, sıkıyor gibi. Herhalde şimdi bir de vakit kış. Kalın gömlekler giyiyoruz. Bu da onun etrafını iyice sıkıştırıyor. Belki onun da etkisi vardır. Hoş, yazında doğrudan cilde değen, terleten bir şey midir? Yaz vakti henüz denemedim. 2021'in sonlarına doğru aldım. Şimdi 2022'deyiz. Bu yazda nasıl olduğunu göreceğiz. Ses kalitesini merak edenlere aman aman bir ses kalitesi yok. Onu peşin söyleyeyim. Hatta benim benzetmem şeydir. Bu eskinin avuç içi kadar FM radyoları vardı.
Çok gençler hatırlamaz onları ama bizim yaşımızdakiler bizim için çok güzel bir şeydi. Yanımızda bir FM radyo olsun, müzik dinleyelim. Özellikle ben TRT FM dinlemeye bayılırdım. Onların ses kalitesi, hatta bazılarının ses kalitesi bundan çok daha iyidir. Oldukça metalik bir ses, hiçbir bas yok. Sanıyorum tweeter gibi bir cihaz kullanmışlar. Enteresan tarafı etrafınızı saran, kulaklarınızın arkasından işte enseden buraya gelen bir ses bölgesi oluşturuyor. Telefon görüşmesi ya da görüntülü görüşme yapıyorsanız idare eder düzeyde. Eğer ses bozulmuyorsa, ki zaman zaman bozuluyor. Onun nedenini hala çözemedim. İnternet üzerinde araştırdım bu bir hata mıdır diye. Bazı sitelerde hard reset atarak bunu giderebileceğimizden bahsediyordu. Denedim, hard reset attım. Kısa bir süreliğine. Tabii şundan emin değilim. Hard reset'le attım ve şarjı maksimuma getirdim. Ses düzeldi. Hard reset'ten mi düzeldi? Şarj yükseldiği için mi düzeldi? Ve akabinde şarj aşağı doğru inince bir iki şarjdan sonra tekrar aynı noktaya geldi. Az önce bir toplantı yapıyordum. Toplantının sonuna doğru karşı tarafın ne dediğini ben anlamadım. Benim ne dediğimi de karşı taraf anlamadı. Mecbur kaldım devre dışı bırakıp bilgisayarın kendi mikrofonu üzerinden konuşmaya. Böyle bir dezavantajı da var, bunu da bilin. Bu aldığım bu cihaza mı özeldir yoksa bu Sony modelinin defekti midir bilmiyorum. Henüz ilgilisine de ulaşıp da bunun ne olduğunu da sormadım. Ama açıkçası bugün olsa bu tecrübemle alır mıyım? Almakla almamak arasında kararsız kalabilirim ve muhtemelen almam. Çünkü hani aman aman bir müzik kalitesi yok. Müzik dinlemek için alıyorsanız kesinlikle almayın zaten. Ya da işte ne bileyim bilgisayarınıza Bluetooth'la bağlayıp film falan seyredecekseniz kesinlikle almayın. Ama işte günlük görüşmeler için bazen unutuyorsunuz da burada olduğunu. Rahat, pratik konuşabildiğiniz bir cihaz. Kulaklarınıza baskı yapmadığı için de güzel gözüküyor. Fakat bir negatif tarafı şu, ses tamamen açıkta ve herkesin duyabileceği kadar. Dolayısıyla kesinlikle kalabalık bir ortamda ya da yanınızda birileri varken oturup da bir özel görüşme yapmaya müsait bir cihaz değil. İş toplantıları için kullanılabilir. Ya da işte kendinize ait bir ofisiniz varsa ve bu ofisin içerisinde mahremiyetiniz varsa kullanılabilir. Fiyat performans ürünü mü? Bana göre kesinlikle fiyat performans ürünü değil. Yarı fiyatına çok daha kaliteli kulaklık tarzında cihazlar alınabilir. Hatta Daha sonra bunun da videosunu çekerim. Beoplay, Bang & Olufsen'in masaüstü bir hoparlörü var. Şu küçücük boyutundan beklenmeyecek muhteşem bir performansı vardır. Bu da aynı şekilde Bluetooth görüşmelerine mikrofonu üzerinden gelir. Cihazı masanın üstüne bıraktığınız halde telefon kalitesinden çok daha iyi bir ses alıyorsunuz. Ve müthiş bir bas kalitesi var. Yani bu ufacık cihazdan beklenmeyecek bir bas performansı var. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Fiyatları neredeyse bununla aynı seviyede. Belki bir tık pahalı ama kesinlikle onu almayı, bunu almaya tercih ederim. Ben herhangi bir yorum bulamamıştım. Ümit ederim bunu seyredip de bu tarz bir cihaz almak isteyen, çünkü hepsi burada da bunun işte Çin muadilleri var, artılar var, eksiler var falan. Ama gerçekten yüksek fiyatlar verip alamıyorsanız, ki bence 9-10 bin lira verip de böyle bir cihaz almaya her ne kadar güzel olursa olsun benim bütçem müsaade etmez. Pek çoğunuzun da müsaade edeceğini zannetmiyorum. Bu tarz bir cihazı almak yerine eğer kulaklarınızda problem yoksa işte kulak üstü, kulak içi ya da işte earphone dedikleri kulağın içine giren kablolu kablosuz bir kulaklığı tercih edersiniz. Gerçi hoş onlarda da kulak içi problemlere sebep oluyor uzun süreli. İçerideki bas titreşimlerinden kaynaklı olarak işte kulak zarında ve kulağın kendi cidarında kaşınmaya sebep oluyor. Bunların hepsini aşağı yukarı 6 sene envai çeşit kulaklık kullanmış birisi olarak farklı markalarda kaliteli test ettim, tecrübe ettim. Ondan böyle bir şeye döndüm ama bu da beni ciddi bir hayal kırıklığına uğrattı. Ümit ediyorum bundan sonraki modellerinde bu ve benzeri hataları bana göre ya da henüz yerli yerine oturmamış özellikleri ortadan kaldırarak daha iyi bir ürün oluşturabilirler. İşte ürün hakkında kısaca size bilgiler bunlar. Estetik olarak gerçekten şık ama fonksiyonel olarak bu estetiğin karşılığını vermeyen, henüz başarılı olamamış bir inovatif deneme. Kaldı ki Sony markasıyla olmasına rağmen son söz, ben düşünenlere tavsiye etmiyorum. Hepinize iyi günler dilerim.